Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Evet, bugün hayırlısı Mega Kutu açacağız inşallah. Ee, ben kaybetmemek için arkadaşlar direkt Level almak istiyorum. Aksesuarını da alan bu ve böylece içeriği tespit edebiliyorum. Siz de like atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Bir dakika. Ee, kupa kaybetmeyelim arkadaşlar. Bugün Mega Kutu açacağız. İnşallah video güzel bir karakter ya da bir şey çıkar. Şöyle dönelim. Yok, dönmeyelim. Tamam. Bu adam ölüyor arkadaşlar. Hmm. Ne ara beş kişi kaldı. Ah, öldürüyordum arkadaşlar. Üçüncü oldum. Bakın. Öldürüyordum Crow'u. Ah be. Evet, bu arada arkadaşlar Yengeç Kral Tik geldi. Ee, buna özel Yengeç Kral Tik geldi videosu yapmadım arkadaşlar. Ama merak etmeyin. Kızıl T R yani yan kanalımda öyle videolar var arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Yeni güncelleme videoları yok ama yeni güncelleme videoları da buradan gelecek. Ee, oradan yeni gelen kostümlerle ilgili videolar gelecek. Eğlenceli, orada da eğlenceli videolar çekiyorum. Ve orada da kanalıma abone olun kesinlikle. Evet. Şimdi burada bir tane Emz var. Onu belki kesebiliriz arkadaşlar. Aa, orada. Şurada biri var. Evet arkadaşlar, sanki burada ambulans sesi geliyor olabilir. Galiba birisi hastaneye gidiyor ya da polis sesi mi ne? Vallahi adamlar azalmıyor. Adamlar azalmıyor. Huh. Oh, Nani öldürüyordu beni az kalsın. Allah. Arkadaşlar. Vallahi şöyle bir emoji atalım. Evet.
E, bu el en az ikinci olmak istiyorum. Arkadaşlar. Bakın üç kişi kaldı. Ortada demek ki birileri var. Ay, şuradan birini vurdum. Çıkacak mı biri? Ay. Gaza gitti adam. Arkadaşlar vallahi öleceğimi biliyordum çünkü bu güçlü bayağı. Şimdi arkadaşlar e, ben direkt burada bul mu alsam? Yok, Dynamite alacağım arkadaşlar. Hmm, şöyle. Bu arada bildirimleri de açmayı unutmayın ha. Mortis. Mortis var. Mortis var. Mortis var arkadaşlar. Allah. Mortislerden korkuyorum. Çünkü Dynamite'ları direkt kesiyorlar. Bak şöyle bir, bir kere vuralım şöyle. Aslında bu ulti doldurursam ultiyi açacağım. Neyse ki aksesuarım var. Onunla hızlı koşabiliyorum. Şöyle etrafa ateş edelim. Her an biri çıkabilir çünkü. Ben bu e, eli bayağı iyi yapmak istiyorum arkadaşlar. Ay. Gelme gelme. Var arkadaşlar lütfen bu videoya özel bir karakter çıksın. Çok güzel olur. Güneşten çıkıyor. Yok, hayaller bunlar arkadaşlar, hayaller. Ama gerçekten gerçekten güzel bir şey çıkar ya. Siz direkt arkadaşlar şey verin. Ay. Bakın ulti bilerek atmadım. Aksesuarı vardır diye. on sekiz bitli olsun. Mortis var. Allah ya. Sen gelme. Tamam.
İşte bu. Son anda duvara takıldım. Ve onu öldürdük. Evet arkadaşlar, herkes like atsın. Ve şu an on beş bin kupa olduk sonunda. on beş bin olduk. Evet. Haydi bakalım. Arkadaşlar kapatıyorum. Ne yazdı yazın. Ne yazdı? Altı, altı karakter, karakter. Arkadaşlar karakter. Lütfen. Allah'ım lütfen karakter. Nani, Nani çıktı. Nani çıktı. Nani çıktı. Arkadaşlar videoda Nani çıktı. Yes be yes. Sonunda be. Nani, Nani gücü, Nani gücü. Herkese sallıyorum bu Nani gücünü. İşte bu be arkadaşlar. Nani çıkarttık be. Nani, Nani. Böyle bir şey olabilir mi? Nani. Nani bu arada kulübümüze gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Nanicik. Neredesin Nani? Ha, burada. Arkadaşlar. Nani. Evet arkadaşlar. Şimdi bir Vallahi arkadaşlar çok seviniyorum. Oha, Nani çıktı. Nani çıktı. Böyle bir şans olamaz arkadaşlar. Hayatımda böyle bir şans görmedim. Nani çıktı. Uh. Ay bu nasıl bir delirme. Arkadaşlar Nani. Nani hiç beklemiyordum böyle bir şey olacağını. Altıya, altı yazacağını bilmiyordum. Nani çıktı sonunda be. Sonunda sonunda be. Vallahi arkadaşlar. Huu, huu. Oynayın oynayın. Savaşı boş verin. Savaşı boş verin. Beleş üç yük var arkadaşlar. Nani. Nani. Oh. Oh. Aa, Nani. Nani. Nani çıktı. Nani, Allah'ım çok teşekkür ederim. Allah'ım çok teşekkür ederim. Nani. Nani. Gel buraya. Gel buraya. Of. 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 Arkadaşlar ultisini ilk defa atıyorum. Wow. Gelme gelme gelme. Bir daha atıyorum. Aa, tutmadı tutmadı. Nani biraz yavaş olabilirim arkadaşlar. Özür dilerim. Deliriyorum şu an arkadaşlar. Deliriyorum, Nani çıktı. Yıldız gücü, aksesuar falan çıkmadı. Nani çıktı be arkadaşlar. Herkes like atsın. Bu video özel altı like istiyorum Nani için. Nani için. Nani için. Uh. Sonunda. Ah. Uf be. Arkadaşlar keyfim yerine geldi. Bu arada siz de yirmi abone yaparsanız sizden de çok büyük teşekkür borçluyum. yirmi abone ol olacağız arkadaşlar. Herkes abone olsun. Nani çıktı. Ay. Neyse tamam, oynamaya devam edelim. Yalnız emojisi de güzelmiş bayağı.
Çok şu an seviniyorum arkadaşlar. Çünkü Nani hayatımda hiç çıkartmadım. Ve sonunda destansıları da fullledim valla. Uf. Ne ara üç kişi kaldı bilmiyorum ama. Bu arada arkadaşlar e, bir seviye Nani ile challenge'lar verebilirsiniz. Yani şaka yaptım, şaka. Öyle bir şey seriye başlamayacağım, şaka. Bir dakika ben seni ah ah ve git bakalım. İşte bu. Arkadaşlar evet, bu videomuzdan bu kadar olsun. Lütfen herkes abone olsun, like atsın ve bildirimleri açsın. Hadi bay bay.